Tabii biz zaten Yeniden Refah Partimizi kurduğumuz günden itibaren hem parti programımızdaki ifadeler hem lansman toplantımızda partimizi kurduktan sonra 16 Aralık'ta 2 sene önce yaptığımız lansman toplantımızdaki açıklamamız doğrudan doğruya dış politikada, ekonomide ve aynı zamanda da sosyal alanda da tabii AK Parti iktidarının icraatlarını eleştirdik, yanlışlarını ortaya koyduk. Ancak tabii faydalı bir şey varsa da bunu da söyleyeceğimizi, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen, sadece eleştirmeyen aynı zamanda çözüm üreten siyaset yapacağımızı ifade ettik ve o çizgide de devam ediyoruz.
Peki Türkiye'nin bugünkü şartlarında, yani toplumun işte iki bloğa, ittifaklar çerçevesinde iki bloğa ayrıştığı ve neredeyse böyle 50'ye 50 gibi, hani o oranlar değişiyor ama ayrıştığı bir süreçte doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz.
Çok yakın, evet.
İşte o haklıysa ona haklı, bu haklıysa buna haklı diyeceğiz dediğiniz bir siyasi strateji, hani daha böyle halk tabiriyle söyleyeceksek, yani ne İsa'ya ne de Musa'ya yaranamadınız. Çünkü bazen doğru söylemenin öyle bir handikapı da vardır.
Doğru.
Böyle bir sıkıntıyla karşılaşma ihtimaliniz var mı?
Zaten var, karşılaşıyoruz. Millet İttifakı tarafı diyor ki ya bunlar Cumhur İttifakı'na yakınlar, zaten orayla birleşecekler. Orada bir takım o ittifakın içindeki partilerin dezenformasyonunun da etkisi var. Cumhur İttifakı'nadakiler de bakıyorlar. Burada konuştuklarımızda, diğer eleştirilerimizde, o açıklamalarımızda ya bunların Cumhur İttifakı ile çok bir ilgisi yok. Dolayısıyla bunlar Millet İttifakı'na daha yakın. Dolayısıyla her iki tarafa da aslında bir eşit mesafede durma noktasındayız. Hatta medyada da tabii bunu yaşıyoruz. Yani çünkü medyada aynen siyaset gibi kutuplaşmış. Yani ya Cumhur İttifakı'nın medyası var ya Millet İttifakı'nın medyası var. Sizin dediğiniz gibi önce ittifakını belirle ondan sonra gel tavrıyla daha ziyade karşılaşıyoruz.
Bir de ittifakın bütün parçalarını bir araya getirmeye çalışan, görüşünü almaya çalışan Habertürk var işte.
Evet, bir de sizin gibi dediğiniz gibi iki ittifaka da bizim gibi siz de eşit mesafeli durunca orada çıkma imkanı buluyoruz.
O anlamıyla herhangi bir ittifakın yayın organı olmamaya çalışıp
Tekrar teşekkür ederiz.